Adam pencereyi açar açmaz aniden bir ok gelip penceresinden içeri girer. Okun yanında bulunan bir mektubu çıkarır. Mektupta eğer bu sepetteki silahtan gökyüzüne bir kurşun atarsanız gizemli adamın bir yıllık evinizin kirasını ödeyeceği yazmaktadır. Bu anlaşma adama harika gelir. Fazla düşünmeden silahı doldurup havaya ateş eder. Tam o sırada bir sürücü arabasının içinde otururken gösterge panelinde bir mektup görür. Mektupta bir kurşun sesi duyulur duyulmaz kuyumcunun önündeki minibüse binmesi gerektiği, karşılığında gizemli adamın araba kredisini ödeyeceği yazmaktadır. Sürücü bunun bir şaka olduğunu düşünür ve mektubu fırlatır. Ancak makyaj aynasını açtığında aynadan bir tomar banknot düşer ve ardından bir silah sesi duyar. Hemen minibüsü çalıştırır ve birkaç dakika içinde kuyumcunun önüne ulaşır. Minibüsünü durdurur durdurmaz bir adam minibüsüne girer. Şoföre burada kalmasını ve kıpırdamamasını söyler. Ardından arabadan gizemli bir mektup çıkarır ve kuyumcu dükkanı sahibine verir. Mektupta beş dakika içinde dükkandaki tüm elmasların bir çantaya konulması gerektiği yazıyordu. Aksi takdirde yanınızda duran iki güreşçi oyununuzu mahveder. Dükkan sahibi korkar ve kasayı açıp dükkandaki tüm elmasları bir çantaya koyar. Dükkan sahibi güreşçilere dükkan sahibine öfkeyle bakmaları emredildiğini bilmiyordu. Karşılığında pahalı bir Nike takım elbise alacaktı. Sonra dükkana birkaç kurye gelir. Elmas dolu çantaları alıp minibüse koyarlar. Bu şoföre minibüsü geldiği yere geri götürmesini söyler. Şoför döndüğünde gözlüklü bir adam gelip minibüsten elmas dolu çantaları alıp bir spor arabaya koyar. Böylece yüzünü göstermeden gizemli adam elmas hırsızlığını gerçekleştirir. Bir süre sonra polis memuru herkesi sorguya çeker. Ama garip olan şu ki hiçbiri birbirini tanımıyor ve hiç kimse elmasın çalınmasına karıştıklarını bile fark etmemişti. Sonunda polis memuru koyu renk gözlük takan son adamı sorguya çeker. Adam, hiçbir şey görmedim der. Polis, kör müsün diye sorar. Adam, evet körüm der. Ancak o zaman görevinin çantayı alıp beş adım ileri gidip spor arabaya koymak olduğu anlaşılır.